Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidil mürselin. Günahlarımızın, bütün günahlarımızın bağışlanmasını, affedilmesini istiyor muyuz? O zaman Huvallahülleziden itibaren ne yapalım? Haşir suresinin son üç ayetini okuyalım. La yesteviden de başlayabiliriz. Lev enzelnadan da başlayabiliriz. Ama önemli olan Huvallahüllezî'yi okuyabilmek inşallah. Böyle yaparsak e, okuduğumuz gün ölür isek Cenab-ı Hak bütün günahlarımızı bağışlıyor, affediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Men gara'a ahire suretil haşri thümme mate min yevmihi ev leyletihi kuffira anhu kullu hati'a amileha. Yani her kim Haşir e, suresinin sonunu, yani huvallahülleziden itibaren üç ayetini okur. Okuduğu gün e, gündüz ya da gece ölürse işlediği, amel ettiği, yapmış olduğu bütün günahlar e, kendisinden affedilir, bağışlanır, silinir. Çok büyük bir müjde. İnşallah e, bu müjdeye nail olmak için okuyalım. E, Cevşen zırh demek, Cenab-ı Hakk'ın bin bir ismi demek. Okumaya devam ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Ya delilel mütehayyirin. Ey hayrette kalanların yol göstericisi, rehberi, kılavuzu. Ya gıyasel müstağisin. Ey yardım talep edenlerin, isteyenlerin yardımcısı. Ya sarihel mustasrihin. Ey medet isteyenlerin bağırarak, sesini yükselterek, imdat, imdat diyerek medet isteyenlerin imdat edicisi. Ya carel müstecirin. Ey korunmak isteyenlerin koruyucusu. Ya melce'el asin. Ey asilerin, isyan edenlerin sığınağı. Ya gafirel müznibin. Ey günahkarların bağışlayıcısı. Ya emanel haifin. Ey korkanlara emniyet, güvence, eman veren. Ya rahimel mesakin. Ey miskinlere acıyan, merhamet eden. Ya enisel müstevhişin.
Ey yalnızlık duyanların, kimsesizlerin dostu. Ya mucibe da'vetil muztarrin. Ey çaresiz kalanların, sıkıntıda, darda kalanların dualarına cevap veren. Sübhaneke ya la ilahe illa entel eman el eman hallisna minen nar. Sübhansın ya Rab, senden başka yoktur ilah. Eman, güvence, emniyet talep ediyoruz senden. Koru bizi cehennemden. İman hakikati dersimiz Cenab-ı Hakk'a malum ve maruf ünvanıyla bakacak olursan meçhul ve menkûr olur. Cenab-ı Hakk'a mevcudu meçhul ünvanıyla bakılırsa marifiyet, ma'rufiyet şuaları bir derece tebarüz eder. Şimdi Cenab-ı Hakk'ı iki türlü bilebiliriz. Bir, Cenab-ı Hakk'ın isimleri ve sıfatları kainattaki Cenab-ı Hakk'ın yarattığı eserlerde, fiillerde tezahür ediyor, görünüyor, yansıyor. Kainat buna mazhardır isimlere ve sıfatlara. Buradan yola çıkarak Cenab-ı Hakk'ın isimlerini, sıfatlarını bir derece anlayabiliriz, iman ederiz. Dolayısıyla bu manada bir şeyler bilebiliriz. Ama kendi aklımızla, duygularımızın terazileriyle, hislerimizle, kendi nefsimizle, bizdeki ölçücüklerle, mizanlarla Cenab-ı Hakk'ı bilmeye, tanımaya kalkarsak onu asla bulamayız, bilemeyiz. Hatta şirke düşmüş oluruz. Çünkü onu nasıl hayal edersek, nasıl canlandırırsak dünyadaki, kainattaki bir varlığa benzetmiş oluruz. Ona şirk koşmuş oluruz, ortak koşmuş oluruz ve ebedi hayatı kaybederiz. Cennete gidemeyiz. Cenab-ı Hak da bu manada tanınmaz ve bilinmez olur. Dolayısıyla ikinci tarzda bakmamak lazım, bilmemek lazım. O zaten yasaklanmıştır. Cenab-ı Hakk'ın idrak edilemeyeceğini idrak, yani bu manada bilmek nedir? Onu idraktır. Hakiki manada kimse zaten bilemez. Ancak isimleriyle, sıfatlarıyla, e, tecellileriyle, yansımalarıyla ne yaparız? İsimlerini, sıfatlarını öğreniriz, biliriz. O yüzden Cenab-ı Hakk'a malum ve maruf ünvanıyla, yani bilinen olarak bakacak olursan, yani kendi e, aklınla, mizanlarınla, duygularınla ben bilirim, tanırım, e, işte hayalimde canlandırırım, haşa, bu tarz bakılırsa meçhul ve menkür olur.
Cenab-ı Hakk'a mevcudu meçhul ünvanıyla bakılırsa zaten mahiyetini, hakikatini, zatını bilemeyiz. Ama isimleriyle, sıfatlarıyla, kainattaki tecellileriyle bir derece onu tanıyabiliriz. Kur'an'ın ve hadis-i şeriflerin öğrettiği tarzda bilebiliriz e, gibi bakılırsa, bilinmez ünvanıyla bakılırsa marufiyet şuaları bir derece tebarüz eder. O zaman ne yaparız? Ufaktan da olsa, az da olsa o manada onu e, isimleriyle, sıfatlarıyla tanımış oluruz. Bu şekilde inşallah amel edenlerden eylesin. Rabbim bizleri es-sebebü kel fail yapsın. Başkalarının imanına, İslam'ına, e, hidayetine vesile kılsın. Sevdiklerimizle paylaşalım. Belki hidayetlerine vesile oluruz. Onların sevaplarına ortak oluruz. Allah'a emanet olun.